Kıymetli izleyicilerim ve takipçilerim, Alev'le Mutfak Aşkına kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizler için yapımı sadece on dakikanızı alacak çıtır çıtır nefis bir milföy hamurundan mantı tarifi hazırladım. Hiç zaman kaybetmiyor ve hemen tarifime geçiyorum. Bu lezzetli tarifimi yapıp deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. İyi seyirler. Mantımın ilk olarak iç malzemesini hazırlıyorum. Bunun için genişçe bir kaseye iki yüz gram orta yağlı dana ve kuzu karışık kıymayı alıyorum. Daha sonra rendelediğim bir adet büyük boy kuru soğan ekliyorum. İnce ince doğradığım birkaç dal maydanoz ilave ediyorum. Son olarak da bir çay kaşığı tuz, bir çay kaşığı pul biber ve bir çay kaşığı karabiber ekliyorum. Tüm malzemeleri kaseye koyduktan sonra bir iki dakika boyunca güzelce yoğuruyorum. Bu arada tarifimde kullandığım tüm malzemeleri videomun altındaki açıklama kısmına ölçüleriyle birlikte ekleyeceğim. Oradan da bakıp faydalanabilirsiniz. Mantımın iç harcını yeteri kadar yoğurdum ve hazırladım. Hemen hamurlarımı kesiyorum. Bu tarifimde toplamda altı adet milföy hamuru kullanıyorum. İlk olarak bir adet hamuru tezgahıma alıyorum. Daha sonra sekiz eşit parçaya kesiyorum. Bu arada bir diğer taraftan da fırınımı yüz seksen derece altı üst fanları açarak ısıtıyorum. Mantılarımı hazırladıktan sonra sıcak fırına koyarak pişireceğim. Hamurları keserken eşit olmasına lütfen özen gösterin. Diğer kalan hamurlarımı da aynı şekilde keserek hazırlıyorum. Daha sonra kıymalarını koyarak kapatacağım. Gördüğünüz gibi mantı yapmak oldukça kolay. Ne hamur yoğurmanıza ne de açmanıza gerek kalmadan pratik bir şekilde yapabilirsiniz.
Hamurlarımın tamamını keserek hazırladım. Şimdi kıymalı iç harcımdan büyükçe bir parça kopartıyorum ve elimle iyice sıkıştırarak ince uzun şerit haline getiriyorum. Daha sonra büyük parçalar kopartarak hamurun ortasına koyuyorum. Tamamına kıymalı harcı koyduktan sonra kapatarak borcama dizeceğim. Kıymalı harcımın tamamını hamurların üzerine koydum. Şimdi son olarak hamurlarımızı kapatıyoruz. Bu şekilde iki ucunu ortada birleştiriyorum. Kenarları da aynı şekilde ortada birleştirerek sıkıca kapatıyorum. Ve de hazırladığım mantı hamurunu borcama koyuyorum. Tabii onun öncesinde borcamı bolca sıvı yağ ile yağlıyorum. Hamurların borcama yapışmasını engellemek için iyice yağlamaya özen gösterelim lütfen. Hamurlarımın tamamı bitene kadar aynı işleme devam ediyorum. Hamurun uç kısımlarını ortada birleştiriyorum. Daha sonra kenarlarını sıkıca kapatarak hazırladığım hamuru ters çevirerek borcama koyuyorum. Tabii hamurlar pişip kabaracağı için borcama koyarken çok fazla yakın koymamaya özen gösterelim lütfen. Böylelikle her yeri güzelce pişecek ve çıtır çıtır olacak. Bu arada şunu da belirtmek istiyorum. Mantıları hazırladıktan sonra buzluğa kaldıramazsınız. Çünkü bildiğiniz gibi milföy hamurunu buzlukta saklıyoruz ve buzluktan çıkıp çözdürülen bir şey daha kesinlikle buzluğa giremez. Mantılarımı hazırlayıp fırında pişirirken üzerine dökeceğim sarımsaklı yoğurdumu ve biberli sosumu hazırlayacağım.
Hamurlarımın tamamını hazırlayarak borcama dizdim. Şimdi üzerine de bolca sıvı yağ sürüyorum. Ve de şimdi hazırladığım borcamı önceden ısıttığım yüz seksen derecelik alt üst fanlara koyarak pişiriyorum. Üzerine dökmek için şimdi sarımsaklı yoğurdumu hazırlıyorum. Bunun için büyükçe bir kase yoğurt kullanıyorum ve dört diş sarımsağın kabuklarını soyduktan sonra rendeliyorum. Sarımsakların tamamını rendeledikten sonra üzerine bir miktar da tuz ekleyerek güzelce çırpıyorum. Pürüzsüz bir kıvam elde edinceye kadar çırptığım sarımsaklı yoğurdum artık hazır. Bu süre zarfında mantım da güzelce pişti. otuz dakikanın sonunda pişen mantımı fırından çıkartıyorum ve biraz soğumaya bırakıyorum. Mantım kenarda soğurken diğer yandan da üzerine dökeceğim biberli sosumu hazırlıyorum. Bunun için tavaya yaklaşık üç dört yemek kaşığı kadar sıvı yağ alıyorum. Daha sonra içerisine bir tatlı kaşığı pul biber ve bir çay kaşığı kırmızı toz biber ekliyorum. Yağ iyice kızana kadar karıştırıyorum ve biberleri biraz kavuruyorum. Mantımın üzerine dökeceğim biberli sosum da artık hazır. Şimdi tüm malzemelerimi buluşturma zamanı. Nar gibi kızaran çıtır çıtır mantılarım gerçekten çok güzel oldu. Hemen servis tabağıma alıyorum. Sizler de benim gibi mantının her halini seviyorsanız bu pratik ve lezzetli tarifimi mutlaka denemelisiniz. Eminim sizlerin de gözdesi olacak bir tarif. Mantımı servis tabağına aldıktan sonra üzerine bolca sarımsaklı yoğurt döküyorum. Sonrasında biberli sos, en sonda kuru nane serperek servis ediyorum.
Çıtır çıtır hamuru bol iç malzemesiyle gerçekten çok güzel oldu. Bu lezzetli tarifimi yapıp deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Bugün yine çok güzel bir tarifimin sonuna geldim. Beni izlediğiniz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, hala kanalıma abone değilseniz bana destek olmak için abone olmayı ve yeni videolarımdan anında haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın lütfen. O değerli ve güzel yorumlarınızı her zaman bekliyorum. Videolarımı görmesini istediğiniz arkadaşlarınızla ve sevdiklerinizle paylaşabilirsiniz. Tarifimi yapıp deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Başka tariflerde ve başka lezzetlerde buluşmak ümidiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.